Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle Neville Goddard'ın en sevdiğim kitaplarından en sevdiğim bölümleri bizzat sizin için e, Türkçe'ye çevirdim. E, ve bu bölümler üzerinden açıklamalar yapacağım. Bu bölümlerimizde ne yazmış ve ne demek istemiş bunları açıkladığım bir hafta. Ama ne yapıyorum? Başlamadan önce bu tarz videoların devamını istiyorsak kanala abone olup bize de bana destek olmayı unutmuyorsunuz. Bir de bol bol like atıyorsunuz ki kanaldaki her şeyi herkes izleyebilsin, görebilsin, daha çok yayılsın ve onlar da uygulayıp hayatlarında paylaşsınlar ve bu güzellik yayılsın. Şimdi hemen bugünün konusu yine The uh, Power of Awareness, yani farkındalığın gücü bölümünde failure, yani e, geri dönüş, yani başarısızlık diyeyim. Okay? Hı. Başarısızlık bölümünün açıklamasını yapacağım. Başlıkları Türkçe'ye çevirmeyi unutmuşum. Kusura bakmayın. Türkçe'de gel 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 gitli olduğu için <laughs> biraz da yardım alıyorum bu çeviri kısımlarında. O yüzden şimdi neden ben başarısız oluyorum? Neden bu her şeyi yapıyorum, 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 yapıyorum da e, şey yapamıyorum? Yani neden olmuyor? Neden görmüyorum? Neden bir sonucu olmuyor diyenler için yazmış bu chapter'da. Neville dedem diyeyim artık. <laughs> Şimdi demiş ki sen sadakat, e, sadakatine yoğun bir çaba elde et, sen sadakatinle yoğun bir çaba harcayarak elde etmek istediğin şey için çalıştın, çabaladın ve bir başarısızlıkla karşılaştın. Sebebi nedir? Eğer yeterince ısrar ettin mi sorusuna evet cevabını verebiliyorsan, okay? Israrı bir önceki videoda anlatmıştım nasıl ısrar etmeniz gerektiğini. Buna evet cevabı verebiliyorsanız bu konuda yalan atamazsınız arkadaşlar. Kendinize dürüst olun lütfen. Evet, eğer ki ben ısrar etme konusunda yeterli değildim diyorsanız ısrar etmeyi öğreneceksiniz. Ama diyelim ki ben ısrar ettim, hiç bozmadım ama hiçbir şey olmuyor. Yani ben artık neyde ısrar ettiğim, ısrar, ısrar etme konusunda hani sabır taşı şeyine gireceğim. Neden olmuyor? Şimdi buna cevap e, şey yapmış. Demiş ki ısrar ettiği sorusuna evet diye cevap verebilirsen ve yine de arzunuzun arzunuz gerçekleşmediyse ne oldu? Bu başarısızlığın sebebi ne? Bunun en önemli cevabı yasanın başarılı bir şekilde kullanılmaması. Varsayımınızda gerçekliğe kadar gerçekliğe kadar yani varsayım yaptın, gerçeğe dönüşme e, gerçeğe dönüşmesi o kadar alan Varsayımını yaptın, gerçeğe dönüşene kadar geçen süre. Ee, sahip olma e, ya da istediğin kişi olma duygunun doğallığıyla doğru orantılıdır demiş. Kendimizi olmayı hayal ettiğimiz şeyin size doğal gelmemesi başarısızlığın sırrıdır. Ne olursa olsun, arzuya ne kadar sadık olursanız olun, yasayı ne kadar akıllıca uygulamaya çalışırsanız uygulayın, olmak istediğiniz şey size doğal gelmiyorsa başarıya ulaşamazsınız. Daha iyi bir iş bulmak size doğal gelmiyorsa daha iyi bir işi bulamazsınız demiş. Şimdi burada ne demek istiyor bu? Bu doğallık ne peki? İşte burada asıl bahsettiği şey, tabii ki de burada self concept adı altında yazılmış ama asıl burada ya dediği şey işte bu başarısızlığın sebebi aslında sizin her zaman benim ısrarla self concept yap, self concept yap, self concept yap dediğim nokta self concept noktası. Yani bir konunun, bir duygunun, bir düşüncenin size doğal geliyor olması lazım. Biriyle sevgili olmak istiyorsunuz ama onunla sevgili olmayı düşündüğünüzde bu size hiç doğal gelmiyor. Diyorsunuz ki ben hiç onunla sevgili olmadığım için yani hissedemiyorum öyle. Garip geliyor, heyecanlanıyorum. Bunu şeyden de anlarsınız. En ufak bir mesaj geliyor, gereksiz heyecan yapıyorsunuz. Gereksiz böyle bir hava, bir şeylere giriyorsunuz. Anladınız mı? İşte bunların hepsi size doğal gelmediği için durum. O yüzden anında kaybolup da gidiyor. O yüzden bir durumun size doğal gelmesi lazım manifestleyebilmeniz için. Yani sizin güncel hayatınızın bu sistematikte gitmesi lazım. Mesela şu bardağı tutup çayı içebildiğim kadar doğal bir şey olması lazım. Mesela ben sevgili olmak istiyorsam o kişiyle, o kişinin bana mesaj atması kadar doğal bir durum yok. Doğal olarak benim onun mesajını gördüğümde gereksiz heyecana kapılmama da gerek yok. İşte yaptım öyle böyle şöyle bilmem ne falan. Ya da bana bir şey teklif ettiğinde, bir, bir yemeğe davet ettiğinde gereksiz over bir reaksiyon vermeme gerek yok. Çünkü zaten sevgili olduğum için ben o konuda bunun bana doğal geliyor olması lazım. Şimdi bu doğallığı oluşturamadığınız için maalesef ufak tefek şeyler görseniz de onu da kaybediyorsunuz. İşte burada self concept devreye giriyor. Self concept, ben ona sahip olduğum kişiyim ya. O self concept'in etkisini yaratmam lazım. Şimdi Neville e, burada bunu da açıklamış. Demiş ki ama bilincin tek gerçeklik ve yaratıcı olduğunu bir kez anladığınızda o zaman biliyorsun başarı ya da e, çok pardon. Heh, o zaman biliyorsun başarı ya da başarısızlık sizin elinizde. Gerekli olanı e, sürdükçe disiplinli olup olmadığınız spesifik bilinç durumunun örneklerinin gerçekliğiyle hiçbir ilgisi yoktur. Yani demiş ki gerekli olan Ee, sürdürülebil, sürdürülebilen kadar disiplinli olup olmadığınız ya da spesifik olarak bilinç durumunuz örneklerin gerçekliğiyle hiçbir ilgisi yoktur. As, eğer ısrar edilirse bu bir varsayımdır ve kesinlikle gerçeğe dönüşecektir. Yani şöyle demek istiyor burada, benim bu e, bu bölümü çok e, ben şu an yazdığı şey, yani yazdığım Türkçeden de anlayamadığım için burayı bir açıklayayım size net olarak. Şimdi diyor ki çok disiplinli olsanız da işte e, bilinçli olarak bir şey manifest etmek için elinizden geleni yapsanız da işte sürekli onu sahipmişim gibi hissetmeye çalışmak işte o falan filan. Eğer ki diyor bu yarattığınız şey sizin doğalınız değilse bunu doğallaştırmanız lazım. Şimdi ben kitabın bu bölümünde bir bölümü Türkçe'ye çevirmedim. Yani e, Türkçe'ye çevirmedimden kasıt e, bunu anlatmamın daha dolayı olacak. Peki bunun bana nasıl doğal gelmesini sağladığım nokta, yani bu başarısızlık olayını nasıl ekart edeceğim? Doğal gelmesi için tek yapmam şey, gereken şey hayal gücüm. Yani imajinasyon yapmam. Ben imajinasyonumda istediğim her türlü duyguyu, istediğim her türlü olayı, istediğim her türlü şeyi yapabilirim. Bunun için de kitapta şöyle bir örnek verir. Beton do, beton böyle e, bir bankta çakılı kaldığınızı düşünün. Ellerinizin ayaklarınızın böyle sıkı sıkıya bağlandığı ve hiç kıpırdatamadığınız şeyleri düşünün. Şimdi bu bakış açısında burada oturduğumda benim buradan kalkıp benim bir şeye bakıyor olmam çok mümkün gözükmüyor. Yani ben, bir bakıyor olmam değil. Benim buradan kalkıp koşuyor olmam bana çok doğal gelen bir durum değil. Okey? Ama ben ne yapıyorum? O durumda bile hayal gücüme gidip koştuğumu hissedebiliyorum. Ve ben bu hayal gücünü ne kadar o duruma fixleyip o hissiyatı ona kadar elde edersem bu bana doğal bir hissiyat olarak geliyor. Doğal olarak benim ellerim çözüldüğünde ben artık koşmaya başladığım anda o duygu o kadar bana rahat bir duyguya olması gereken bir duygu gibi geliyor. Alışkın olduğum için. İşte bak aslında hep nereye bağlanıyorum? Bilinçaltında alışkanlığa bağlanıyorsun. Gördün mü? Alışkın olman lazım o duyguya. Yani doğal gelmesi durumu bu. Yani sevdiğin adamın sana mesaj attığına alışkın olman lazım. Alışkın olmak için ne yapman lazım? İmajinasyonuna gideceksin ve düşüneceksin. İşte ee, sevgili mi yapmak istiyorsun başka böyle birini mi çekmek istiyorsun? Ne yapacaksın? Bol bol böyle hayalinde sevgililerini hissedebileceği duyguları hissedeceksin ki alışkın olacaksın. Para mı istiyorsun? Zengin adam olacaksın hayalinde. Zengin adam olup o duyguları bir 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 yaşaman lazım. O yüzden doğallık bu yüzden önemli. Eğer ki başarıya ulaşamıyorsanız doğa, durum size doğal gelmediği için başarılı değilsiniz. Ama ben şunu da ekleyeceğim. Ee, bunu evet ki bu ekstra bir durum. Yani bazen gerçekten o state'te kalıyorsunuz. Yani hiç etkilenmiyorsunuz, hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Ama e, işte bu duygu seni tedirgin, işte böyle bir şey yaptığın zaman over reaksiyonlar falan, bunlar hep sana doğal gelmediğini ifade eder durumun. İşte bu doğal gelmediği için de bu durum. Diyorsun ki e, yani işte bak bunun böylesi de var demek istemiş aslında ama gerçek aslında ne? Sizin istediğiniz durumda ısrar edememeniz bence. <laughs> Okay? Bu da benim e, nacizane fikrim, tavsiyem. Umarım bu videoyu beğendiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.